Sizlere an be an aktarmak için bu, bu canlı yayında bir araya gelmek istedim. Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da yaşanan Boluspor maçının ardından yaşanan tüm flash gelişmeleri önceki gün duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte Haber bin dokuz yüz altmış beş ekranlarında sizlerle birlikte paylaşmıştık. Ee, bu canlı yayınımızın ardından öğlen saatlerinde e, yapmış olduğumuz Twitter hesabı üzerinden e, yapmış olduğum paylaşımın ardından Samsunspor'da akşam saatlerinde şöyle bir flash gelişme yaşandı. Neydi bu flash gelişme? Yılport Samsunspor'da yönetim Fernando Bodrin ve e, Novikovas'ı süresiz kadro dışı bıraktığını açıkladı. Her iki futbolcu da ikinci bir yönetimin kararına kadar kadro dışı kalacağı açıklandı. Bu iki futbolcuyla ilgili neler gelişti, neler oldu, kadro dışının altında nasıl bir gerçek yatıyor? Bunları bugün sizlerle kısa kısa aktarmak için bu canlı yayında birlikte oldum. Sizlerden tek ricam canlı yayınımızı paylaşmanız ve beğenmeniz. Bundan sonraki programlarınızda daha çok izleyiciye, daha çok takipçiye ulaşmamak için, ulaşmamız için bizlere destek olmanızı istiyorum. Yılport Samsunspor'da daha önce Bayram Bektaş döneminde Novikovas, teknik direktör Bayram Bektaş'ın oyuna dahil etmek istediği bir karşılaşmada e, yaklaşık seksen beş seksen altıncı dakika olduğu için oyuna girmemek için şöylesine bir, hani ben oyuna girmek istemiyorum gibi bir e, şeyde bulunmuş, e, çıkışta bulunmuştu. Bu Bayram Bektaş'a sorulduğunda böyle bir şey yok, benim bütün futbolcularla aram iyi dese bile e, arkasındaki tribünde maçı takip eden birçok taraftarlar bu olaya bizzat şahit olduklarını biliyoruz. Bize de gelen bilgi bu şekildeydi. Bundan sonraki süreçte ise Yılport Samsunspor'da Fernando Bodrin, biliyorsunuz e, Manisa maçında kaçırdığı penaltı, ondan sonraki haftalarda oyuna kendini veremeyişi, bir türlü Çaykur Rizespor'da sergilediği performansın minimum yani maksimum yarısını bile sergilememesinden dolayı eleştiri e, oktanın hedefi haline gelmişti bu futbolcu. Son oynanan Boluspor karşılaşmasında da e, beklentilerin altında performans sergilediği için teknik direktör Ba-, e, Hüseyin Eroğlu tarafından yedek soyundurulmuştu. Bu futbolcu yine e, Boluspor maçının yetmiş beş sekseninci dakikalarında oyuna alınmak için teknik heyet tarafından yedek kulübesine çağrıldı ısındığı esnada. Yine bu aynı futbolcu tıpkı Novikovas gibi e, Bodrin'de oyuna girmemek için yedek kulübesine şöylesine bir işarette bulunup e, oyuna girmek istemediğini belirtmiş. Yani bir takımda bu olay iki kez üst üste yaşanıyorsa ve yabancı futbolda, futbolcularda oluyorsa bu gerçekten düşündürücü sevgili spor severler. Çünkü bu kulüpte daha önce sakatım deyip oynamaya yabancı futbolcuları da gördük. Ee, bununla beraber Parasını alamadığı için oynamayan yabancı futbolcuyu da gördük ama saha kenarında ısınıp da sahaya girmemek isteyen bir yabancı futbolcu bu sezona kadar daha önce Samsunspor'da ben görmedim, duymadım, rastlamadım. Benden hani belki benim yaşıt olarak benden büyük olan insanlar belki böylesine olaya şahit olmuştur ama ben bugüne kadar böyle bir şeye denk gelmedim. Çünkü biz burada e, Fofana'yı da gördük. E, düzeltiyorum. Ofeyedu'yu da gördük. Mbilla'yı da gördük. Zenke'yi de gördük. Agbitu'yu da gördük. Bunlarla beraber Gekas'ta gördük. Bir sürü yabancı gelip geçti ama hiçbir yabancı bu Novikovas'la Bodri'nin yapmış olduğu kaprisi, tavrı, tribi yapmadı. Samsunspor'dan kimse üstün değildir. Paranızı veren Samsunspor. İnşallah umuyorum bu iki futbolcunun da sözleşmesinde şöyle hani oyuna sokulmak isteyip de istememesinden dolayı karşı hani haklı sözleşme feshi diye bir madde vardır. Çünkü hiçbir futbolcunun teknik heyetine, teknik direktörüne, kulübüne, armasına böyle bir saygısızlık yapmaya hakkı yok. Sizleri oraya desteklemeye gelen binlerce taraftar sizin üç puan almaz, almanız için, paranızın, emeğinizin karşılığını vermeniz için o tribünde destekliyorlar. İtici güç oluyorlar. Yani demek ki siz İstanbul takımları gibi taraftarsız, camia, yarı yarıya camia olan, taraftar baskısı olmayan kulüplerde görev alacak futbolcularmışsınız. Ben bunu düşünüyorum. Yani özellikle de yabancı futbolcuların bu lakayt hareketlerini anlamış değilim sevgili spor severler. Yaklaşık yirmi yıldır Samsunspor'u takip eden bir spor yazarı olarak, yani dediğim gibi bu kulübe çok futbolcular geldi geçti ama Umar bile e, babasından para alamadığı için e, laf işiten bir futbolcu olmasına rağmen her zaman sahaya çıkıp görevini yaptı. Kart cezalısı olduğunda tribünden takımını destekledi. Yedek kaldığında yine yedek kulübesinden yine e, ta, hazır bir şekilde oyuna girmek için bekledi. Ama nedense bu sezon artık bu futbolcuları getiren menajerlerden midir? Yoksa görevinden istifa edip ayrılan Batu Kaplan'dan endeksli midir? Bilemiyorum ama yabancı futbolcularda inanılmaz bir lakaytlık var, şımarmışlık var. Ee, bununla birlikte iki futbolcunun kadro dışı kalmasının ardından Samsunspor taraftarları Gaetan Laura'nın da kadro dışı kalması yönünde yönetime çağrıda bulundular. Sosyal medya hesabından yapmış oldukları açıklamada e, bu iki futbolcu kadro dışı kaldıysa bizi her maç yakan ya da galibiyet pozlarında, zafer pozlarında e, fotoğraf karesine girmeyen Gaetan Laura'nın da bence hani kadro dışı kalması yönünde taraftarlarımız yorumda bulundu. Buna, buna da değinmek istedim sizlerin aracılığıyla. Sizlere de sormak istiyorum. Sizce Samsunspor'da kadro dışılığı doğru mu? Yoksa bu kadro dışılığı yanlış mı? Bunu yorum kısmında belirteniz, belirtirseniz sevinirim. Bana sorarsanız eğer benim kişisel düşüncem devre arasına kadar bu futbolcuları kullandığımız yere kadar kullanıp devre arasında işimize yaramayan yerli ve yabancı bütün futbolcuları kadrodan göndermek e, zorundayız.
Yönetim bence biraz erken karar almış ama alınan kararın yani saygı duymak lazım. Sonuçta bu futbolcular takım içerisinde huzursuzluğa neden oluyorsa, gençlere örnek olmuyorsa, e, mutsuzsalar, futbol oynamak istemiyorlarsa, Samsunspor'da kalmak istemiyorlarsa, öyle ki yani Novikovas daha bu takıma gelir gelmez bir ikinci haftada yedek kaldığı için Bayram Bektaş'a tavrını sergileyip takımdan ayrılmak istediği yönünde bile bilgiler aldık biz. Sezon başlamasının hemen bir iki hafta içerisinde, sezon, sezon başlamasının ardından. Yani bu kadar basitse Samsunspor'da forma giymek, sözleşme imzalamak, yani o zaman bu futbolcular kalmasın kardeşim. Benim kişisel düşüncem bu futbolcular bir an önce takımdan gönderilsin. Ben artık yani çevremdeki insanlar bana Samsunspor'un ne olacak bu hali dediğinde cevap veremez bir hale büründüğüm için bizi bu hallere düşüren futbolcuları Allah'a havale ediyorum. Bir an önce bu takımdan, bu kulüpten, Nuri Asan tesislerinden uzaklaştırılmalarını istiyorum. Çünkü bizlere bu futbolcuların hiçbir e, artısı yok, eksisi olmaya da devam edecek gibi. Çünkü yani geçmişte de zaten kulüp başkanlarıyla biz konuştuğumuzda e, adam sakatlandı, ben oynamayacağım diyor. Halbuki M R'ın da ya da fizyoterapist eşliğinde herhangi bir sıkıntısı olmamasına rağmen yabancı oyuncu olduğu için, kaprisli olduğu için, sözleşmesinde garanti para olduğu için, oynamasam da nasıl olsa ben bu parayı alacağım düşüncesinde olduğu için e, bu futbolcularda problem yaşanıyor. Yani yabancı alacaksın ama hem yıldız olacak, hem karakterli olacak, hem de tam anlamıyla profesyonel olacak. Yani yabancı futbolcuların Türkiye'ye geldiklerinde bakış açısı şu şekilde yani. Türkiye Arabistan'dan önce gidilecek bir durak. Ee, bizim ülkemize göre kim bu futbolcular? Brezilyalı, Portekizli, Afrika kökenli futbolcular. Kendi ülkelerine göre daha fazla para alabilecekleri, daha fazla pop poflanabilecekleri, havaalanına karşılanabilecekleri, en güzel otellerde, otobüslerde, evlerde, e, misafirhanelerde, tesislerde kalabilecekleri bir yer olduğu için Türkiye, bu futbolcular buraya zaten kafada kaprisli bir şekilde geliyorlar. Ancak Novikovas gibi, Bodrin gibi, Çaykur Rizespor'da, Erzurumspor'da inanılmaz işlere imza atan, göze batan bir futbol oynayan futbolcuların bu denli düşüşe geçmeleri Samsunspor'da, hani her zaman diyoruz ya, bu futbolcular geldikleri takımda Romario gibilerde, Messi gibilerde, Ronaldo gibilerde neden Samsunspor'da e, kariyerlerinin en kötü sezonlarını geçiriyorlar diye. Bence burada biraz şapkamızı önümüze koymamız lazım. Çünkü Samsunspor'da net bir şekilde şunu görüyoruz ki hala bir futbol aklı yok, futbol beyni yok. Bu eksikliği her şekilde hissediyoruz. Futbolcularla birebir antrenör nereye kadar görüşebilir? Halbuki Yüksel Başkan'la, yönetimle arada bir tampon oluşturabilecek bir yap, bir insan, bir kişi olsaydı, hem yabancı hem Türkçe bilen bir kişi olsaydı kulüpte şu anda bu sorunlar bence çoktan aşılmış olabilirdi. İstanbul takımlarına dem vurmak istemiyorum ama şu anda Eyüpspor ve Pendikspor yollarına emin adımlarla devam ediyorlar. Ne kadro dışı var ne kadro içi var. Sakatları bile bize rağmen daha az bilakis.
Bu takımlar sezon öncesi kurulurken bu canlı yayınlarımda bangır bangır bağırdım. Ben üzerime düşen görevimi yaptım sevgili spor severler. Kadro endeksi, kadro derinliği, kadronun e, kalitesi çok önemli. İleride çok canımız yanar, puan kaybı yaşarız. Sakat futbolcularımızın telafi olmazsa, telafisi olmazsa, yerleri dolmazsa çok sıkıntı yaşarız. Şimdi yediğimiz Boluspor'dan ikinci gole bakıyorum. Yunus'un da hatası var. Kademeye giremeyen sağ bekimizin de hatası var. Yani hatalar zinciri bizi üç puandan etti. Bunun gibi birçok maç da sayabilirim bu sezon. Manisa maçında inanılmaz golleri kaçırıp e, gidip penaltıyı da atamayıp ardından son dakikada gol yemek ne yazık ki Samsunspor'un kaderinde ya ah var ya parayla saadet olmaz var. Ne var anlamış değilim ama bir an önce bizim toplanmamız lazım. Toparlanmamız lazım. Aksi takdirde Pendik maçında alınacak felaket bir sonuç bu takımı değil ilk ikiye, playoff'a bile zor sokar. Çünkü ligin devre arasına da e, uzun sayabileceğimiz haftalar var. O yüzden bu futbolcular eğer kadro dışı bırakıldıysa mevcut futbolcular en iyi şekilde Pendikspor maçına hazırlanmalı. Burada kimsenin gözünün yaşına bakılmayacağı bu futbolculara söylenmeli. Genç ağırlıklı futbolcuların da aklının başına almalarını, devşirmelerini istiyorum. Çünkü gençlerle ilgili de e, sezon başı pek olumlu şeyler duymadım birkaç genç futbolcumuzla ilgili. İnşallah bu genç futbolcularımız son haftalarda kendilerine çeki düzen verdiklerini sergiledikleri performansla görüyorum. İnşallah daha iyi yerlere gelirler. Şimdi sezon öncesi Beşiktaş Tayyip Talha ile e, Samsunspor'dan Yunus Emre'yi istiyordu. İki futbolcu arasında gelip gitti. E, Tayyip Talha'nın Yunus'a göre bonservis değeri daha yüksek olmasına rağmen Yunus'la ilgili e, yapmış oldukları analizin ardından Yunus Emre çiftten vazgeçip Tayyip Talha'yı transfer etti bu takım. Neden Yunus olmadı ya da neden Nurullah Aslan Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Trabzon'a ya da Beşiktaş'a transfer olmadı? Bunu bir yandan sorgulayıp diğer yandan hatalarımızdan ders çıkarmak zorundayız. Hemen yorumlara bakmak istiyorum müsaadenizle sevgili spor severler. Bu Bülent Göyne şu Şu an takımda oynanan tüm yabancı futbolcular kadro dışı kalsın. Gerekirse U on dokuz takımından takviye yapılsın. Hiç olmazsa canlarını dişine takar oynar bu gençler. Daha da kötü olmaz bu takımdan demiş. Arif Mustafa Akıncı, biz neden yabancı oyuncu transferi ve ida, idaresini beceremiyoruz anlamıyorum. Yüksel Yıldırım'a üzülüyorum. Yazık adama bu kadar fedakarlık yaptı, karşılığı sıfır. Ertuğrul'u göndermek de çok hata ettik bence demiş. Yani kısmen bu görüşlere katılabilirim ama benim de kişisel düşüncem Hüseyin Eroğlu gerçekten iyi bir teknik direktör. Bayram Bektaş'ın yapamadığını bence Hüseyin Eroğlu yaptı. Buradan kendisini tebrik etmemiz lazım. Niye diye soracak olursanız Novikovas Bayram Bektaş'a oyuna girmek istemediğini sağ kenarına söylediğinde birçok taraftar ve basın mensubu bu olaya tanık olmuştu. Ancak Bayram Bektaş yönetimi bu futbolcuyla ilgili kadro dışı kalsın, ben bu futbolcuyu takımda istemiyorum demek yerine bunu yazan, bunu yorumlayan iki gazeteciyi tesislere almamak, almamayı seçti. Hatta yönetime ya iki gazeteci ya ben diyerek bu kadar da ileri gitti. Hüseyin Eroğlu ise e, Fernando Bodri'nin sahaya çıkmama isteği, oyuna girmeme isteğinden sonra raporunu tuttu. Her teknik direktörün yapacağı, yapabileceği bir şeyi gitti yönetime raporunu sundu. Kardeşim bu, bu futbolcular oynamak istemiyor. Bu adamların kapasiteleriyle bu takım uğraşamaz. Benim daha önümde gideceğim çok yol var, alacağım çok puanlar var dedi. Dik duruş sergiledi. Yönetime de kariyerli bir teknik direktörün nasıl olacağını gösterdi. Bütün camiaya da gereken mesajı verdi. Bayram Bektaş dedi bu takımı dedi kampta iyi hazırlayamamış. Futbolcular yetersiz, sakatlarımız var. Yani her şeyin bir nedeni var dedi. Ee, Birçok taraftarımız da şuradan kızdı. Sen gidip de dedi yardımcı antrenörüne yenilirsen kimse kusura bakma bu taraftar senin e, kotanı doldurur. E, bu taraftar seni eleştirir hocam dedi. Ama Hüseyin Eroğlu hocamız yine diyorum iyi niyetli bir teknik direktör. Bakalım yani devre arasına kadar kaç puan toplayacak, neler yapacak ben de sizler gibi merak ediyorum gerçekten. İnşallah devre arasına kadar alabileceği bütün puanları alır da takviyelerle birlikte Samsunspor'umuz daha iyi konuma gelir. Ee, umarım diyorum ve şöyle yorumlara da yine değinmek istiyorum. Ee, öğle saatlerinde bu canlı yayını yaptım sevgili spor severler. Müsait oldukça sizlere Samsunspor'la ilgili en son gelişmeleri e, aktarmaya çalışıyorum. Ara ara da Samsunspor'umuzun Atatürk temalı formasını sizlere hediye etmeye çalışıyorum. Sponsorlarımız sayesinde, desteğiyle. Buradan yeniden sponsorlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili Ramazan Semiz abim, Belçika'dan Yüksel abime, Yüksel, sevgili Yüksel Toka buradan selamlarımı gönderiyorum. İnşallah ara ara yine canlı yayınlarımı tek olarak anlık gelişmeleri sizlere aktarmak için birlikte olacağız. Hafta sonları maç öncesi ve maç sonrası ise duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte haber bin dokuz yüz altmış beş nokta com ekranlarında sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Samsunspor'da yaşanan sıcak gelişmeler bu şekilde sevgili spor severler. Bodrin ve Novikova süresiz kadro dışı kaldı. Taraftarlar Laura'nın da kadro dışı kalmasını istiyor. Hatta birçok taraftarımız Yakup Suzuki'nin de kadro dışı kalmasını istiyor. Çünkü gereken performans sergilemediği için. Bu futbolcuların yanı sıra biliyorsunuz Hüseyin Eroğlu göreve gelmesinin ardından Elart Çınari, Tomane ve Diomande ile Nuri Hasan tesislerinde takımdan ayrı değil, takımla birlikte çalışmaları yönünde takımla bir bütün haline getirdi. Bu üç futbolcu da teknik direktörün raporu doğrultusunda devre arasında inşallah takıma katılacaktır ama Erol Çınar'ı yanılmıyorsam e, ya ülkesine ya da Arap Ligi'ne transfer olmasını beklediğim bir isim. Çünkü Diomande ve Tomane Samsunspor'da gerçekten oynamayı çok istiyorlar. Bayram Bektaş'ın hangi akta hizmet Diomande ile ilgili özellikle vermiş olduğu karardan sonra bu futbolcu ne yazık ki lisansı çıkmadı. Şu anda mevcut yabancıları görüyoruz işte. Keşke bu futbolcularla yola devam etseydik. Keşke bu futbolcuları transfer eden kişi ya da kişilere fazla güvenmeseydik. Şu an onların sancısını yaşıyoruz. Şunu da hatırlatmak istiyorum yayınımı kapatmadan. Samsunspor bu ligin yerlisi değil kardeşim. Bunu herkes bir kenara yazsın. Öyle bir hafta yenil, bir hafta yen, bir hafta berabere kal bir takım değil. Samsunspor'un hedefi daima şampiyonluktur.
Sahadaki futbolcular bunun bilincine varsın. Sahada ona göre oynasın. Hak etmeyen varsa tıpkı Arif Mustafa Akıncı ve Bülent Öğen'in dediği gibi bu takım U on dokuz takımından da futbolcu çıkarır, A takımda oynatır. Geçmişte bunları da yaşadık. Ee, maddi anlamdaki sıkıntılardan, sorunlardan dolayı. Herkes ayağını denk alsın. Herkes gerekeni yapsın. Samsunspor'u inşallah hep beraber daha iyi yerlere getireceğiz diyorum ve bugünlük yayınımın sonuna geliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.
Kapıyı açın.